Öncelikle hoş geldin abla. Yani ben gerçekten inanamıyorum. Şu an rüyada gibiyim. Sen benim misafirim oldun ve birlikte kıymalı, ay çok pardon abla, birlikte peynirli börek yapacağız. Hoş geldin abla.
Ah, hoş buldum Meryemciğim. Çok mutluyum ben de burada olduğum için gerçekten.
Abla, abla öncelikle tekrar özür dilemek istiyorum. Geçen sefer sana sormadan kıymalı yaptım böreği. Çünkü abla burada hani biz sürekli mahallede ayda bir gün yaparız. Kimse bize kıymalı börek yapmaz. Ben de çağırdığımda ya patatesli yaparım ya da peynirli yaparım abla. Kıymanın kilosu aldı başını gitti. Ama yani sen şimdi benim için önemli bir insansın. O yüzden sana ne kadar önemli olduğunu anlatmak için kıymalı yapmak istedim abla. Ama bu sefer senin için peynirli yapacağım abla.
Çok teşekkürler Meryemciğim. Teşekkür ederim.
Şimdi abla yani beni kırmadın ve ayrıca yine beni kırmadın ve sana börek yapmayı öğretmemi istedin abla. Bu gerçekten aşırı heyecanlıyım. Şu anda senin için malzemeleri hazırladım. Hatta abla senin için normalde ben bu böreği yufkadan yapıyorum ama senin için spring roll getirdim abla. Getirdim derken bunu bizim aşağıdaki mahallede Mahmut abi var. Senden iyi olmasın. Kızı onun geçen sene Asya'ya gitti. Oradan getirmiş bana. Bir yıldır buzlukta duruyordu. O bana dedi ki hiçbir şey olmaz Meryemciğim. Sen bunu dolaba koy. 5 sene sonra da yesen hiçbir şey olmaz buzlukta buna demişti. Ama ben demek ki senin kısmetinmiş abla.
Ne güzel, ne güzel.
Şimdi abla malzemeler çok basit. Gerçekten çok çok basit. Yumurta, iki yumurtamız var. Sütümüz var. Senin de gördüğümüz gibi yağımız var. Peynirimiz, bir de spring roll'umuz var ama bu iki L ile yazılıyor. Abla sen bakma tek roll dediğime, iki tane L var onun yanında.
Hı, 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 biliyorum Meryemciğim.
İşte şimdi sen bu diğer malzemeleri peynir hariç bu tabağa koyuyorsun abla.
Peki,
Yumurtaları kırıyorsun önce.
ilginç bir deneyim olacak benim için Meryemciğim.
Neden abla?
Daha önce hiç yumurta kırmamıştım.
Nasıl yani? Hiç
Yumurta kırmıyorum Meryemciğim.
ne oluyor? Direkt mi yiyorsun abla kırmadan? Kabuğuyla mı yiyorsun?
Evde yardımcılarımız var.
Ha, anladım abla.
Onlar kırıyorlar.
Tamam, çok güzel. Ben de isterim evde birileri bana da yardımcı olsun diye ama ne bileyim abla yumurtamı da kendim kırarım herhalde.
Hmm. Pek vaktim olmuyor benim Meryemciğim. Zaten çalışıyorum hastanede. Hastaneden yorgun algın eve geliyorum.
Abla neden hastanede çalışıyorsun? Yani ben senin gibileri hiç hastanede görmüyorum abla.
Nasıl Meryemciğim, iyi kırdın mı yumurtaları?
Çok güzel abla. Şimdi diğerlerini de koy.
Yağ ekleyeyim.
Evet abla, yağı koy.
Hepsini mi?
Hepsini.
Pekala.
İşte bu yağı da abla ben bildiğimden beri, çocukluğumdan beri hep aynı yağı kullanırım. Annemle başlamışım bunu kullanmaya. Bunun reklamları vardı. Uçuyorlardı abla böyle. Evet abla.
İlginçmiş Meryem'cim. Milk ekleyecek miyim?
Milk ne abla?
Ah, pardon. Süt.
Ha, süt abla, süt.
Ne kadarını ekleyeyim?
Hepsini abla, siz evde süte milk mi diyorsunuz abla?
İşte bazen dilim kayıyor çok fazla yurt dışı seyahatlerimden dolayı alıştığım için.
Ha, anladım. Yurt dışında milk diyorlar ona.
Meryem'cim. Hı hı.
Tamam abla, şimdi onu karıştır.
Pekala.
Abla bizim evimiz biraz eski, böyle dedemden kalma bir ev. Seni orada misafir etmek istemedim. Belki yadırgarsın bizi diye. O yüzden seni Fırıncı Ahmet amcanın küçük kızının yeni evine getirdim. Bu yeni evlendi. 2 sene önce bunlar görücü usulü tanıştılar ama geçen sene tam düğün yapacaklardı. Kızın annesi ölünce düğün yapamadılar abla. Bize kısmetmiş bu yeni ev.
Teşekkürler Meryem'cim. Yadırgamazdım aslında ama beni böyle düşünmüş olman, bu şekilde bir incelik göstermiş olman gerçekten mutlu etti beni. Teşekkür ederim.
Ne demek, ne demek abla, sen kabul etmişsin benim teklifimi, buraya kadar gelmişsin.
Teşekkür ederim.
Ben seni düşünmeyip de ne yapacağım abla? Abla bu tavada yes yeni, daha önce hiç kullanılmadı, hiçbir şey pişmedi abla, sakın ha böyle içini çekmemezlik falan yapmasın. Gülizar'ın çeyizinden o. Şimdi abla spring roll'ları alıyorsun, bu tabaktaki karışıma karıştırıp tavaya koyuyorsun olduğu gibi.
Hı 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 hı. Tabii Meryem'cim.
Normalde yufkayla yapıyorum ben bunu ama aynıymış. O yüzden sen bunu bu şekilde yapabilirsin abla.
Şöyle batıracak mıyım? İki tarafını mı peki?
Ha, böyle sok çıkar abla.
Şöyle tamam.
Aynen abla. Şimdi onu al.
Ellerimizi yıkamıştık daha önceden.
Tabii ki abla, hele senin ellerin zaten hep temizdir abla. Öyle şey mi olur? Tekrar teşekkür ederim. Buraya kadar geldin abla. Yani ben de gelirdim senin söylediğin yere ama biliyorsun yani otobüsler çok zor. Geçen zaten kıymalı börekle 24 numarayı bulana kadar canım çıktı. Elimde koca tepsi, sen almayınca ben onu geri abime getirdim abla.
Sıkıntı değil Meryem'cim. Benim için de güzel bir deneyim oldu. Bu muhite daha önce hiç gelmemiştim ben. Neresi burası? Aslında tam olarak ne diye geçiyor?
Ya abla, yani İstanbul'da yaşıyorum. Buraya daha önce nasıl yolun düşmemiş abla?
Hiç yolum düşmemişti.
Abla sen şeyi bilir misin? Oy ve ilerisi. Duydun mu abla?
Tabii canım. Görev bile yapmıştım orada ben. Çok ilginç bir yere.
Abla ben senden iyi olmasın. Kıvılcım abla vardı. Cihangir'de oturuyordu. Onun evini temizliyordum. Bu da oraya katılmış, tamam mı? Buna bir mesaj geldi. Başladı. Sultanbeyli neresi, Sultanbeyli neresi? Ben nasıl gideceğim? Abla ben her gün gidip <laughs> geliyorum yani. Ben hiç Mecidiyeköy neresi, Cihangir neresi deyip söylemedim.
Sultanbeyli neresi canım?
Burası abla. Abla neyse asıl komik olan yani asıl beni neşelendiren, eğlendiren kısmı şu oldu olayın. Bu gitti işte gözetmenlik mi bir şey yaptı. Sandıklara sahip çıkmış bunlar.
Hı hı, evet canım.
Sonra gelmiş beni de Facebook'tan ekledi sağ olsun, severdi beni. Hani Facebook arkadaşım halen daha arkadaşım. Hani yıllar oldu görüşmüyoruz ama arkadaşım hala.
Ne güzel.
İşte şey yazmış bir tane yazı yazmış abla. Diyor ki Allah Allah bu ülkede, tabii o Allah Allah demiyor. Çok çok ilginç, çok ilginç diyor. Bu ülkede ne kadar fakir insan varmış. Ben bunu Sultanbeyli'de gördüm diyor abla. <laughs> Abla komik değil mi?
Neresi komik?
Abla ben her gün zaten yeterince kendi evimi temizliyorum. Abimin donlarına varana kadar yıkıyorum. Ha ne diyorum ben? Ha bugün yeterince don temizlemedim. Gideyim de biraz Kıvılcım Hanım'ın donlarını mı temizleyeyim diyorum. Herhalde abla fakirim ki gidiyorum milletin evini temizliyorum abla yani.
Teşekkürler paylaşımların için Meryemciğim. İlginçmiş.
Yani komik abla.
Yani tabii sana komik gelmiş olabilir.
Yani fakir hani kendimi öyle etiketlemek de istemiyorum ama tabii ki Kıvılcım Hanım'ın yanında ben fakir bir insanım ve yaşamak için çalışmam gerekiyor abla. Kimse kimsenin evinin pisliğini hobi diye yapmıyor abla yani. Hani bunu görmemek için sarayda falan yaşamak gerekiyor galiba.
Etiketlemek dedin Meryemciğim. Ne demek istedin? Nereden öğrendin bu lafı?
Abla televizyon var
Aa.
yani.
Abin nasıl biri peki Meryemciğim? Bahsetmek ister misin biraz ondan?
Ya abla sen Behzat Ç'yi izledin mi?
Ben pek Türk dizisi izlemiyorum canım.
İşte Behzat Ç. diye bir tane dizi var abla. Ben de hani böyle polisiye falan pek sevmem. Ben genelde böyle aşk hikayeleri severim. Oğlanla kız birbirine aşık olsun. Hani onları engellemeye çalışanlar olsun ama onlar her şeyin üstesinden gelsinler, kavuşsunlar, etsinler. Ben normalde böyle şeyleri severim ama abim dedi bunu izle bak ne var. Bir açtım abla, orada bir tane polis var. Adı Harun. Aynı abim abla. Tipi görsen aynı abim. Sadece onun bıyığı yok. Benim abim bıyıklı. Askerlik yaparken bu hani bahsetmiştim ya komutandı diye. O zamanlar hiç sakalı bıyığı yoktu bunun. İşi bırakınca heveslendi, bıyık bıraktı o günden sonra. Ama görsen Harun abimin askerlik dönemindeki hali gibi. Konuşması aynı, tipi aynı, her şey aynı abla. Ben sandım ki abime biri gelmiş, görmüş, beğenmiş, yazmış, onu oynatmış. Abla o kadar çok benziyor. Hele Harun'un Larissa diye bir tane ayıptır söylemesi yani kötü yola düşmüş bir tane kız var. Ona olan aşkı işte öbür bir tane polis kız var Eda, ona olan aşkı söyledikleri aynı benim abimin yengeme söylediği gibi abla. Görmen lazım yani. Hatta geçen de Biz yengemin köyüne giderken yengem arabada kriz geçirdi. Kafasını böyle küt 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 cama vurmaya başladı. Abla ne yapacağımızı şaşırdık. Abim çıktı dışarıya. İşte şey yaptı, bir yerde durdu, dışarıda durdu. İncin top oynuyor, kimse yok. Ne yapacağımı şaşırdım. Orada aklıma geldi ki Harun pavyonda çok güzel oyun havası oynardı abla. Belki dedim hani benim abim de oynar. Açtım müziği. Ben oynuyorum, gidiyorum. Ama yok abla, abim oynamadı yani. Demek ki Harun'la benzemeyen yerleri varmış abla abimin.
Anlıyorum Meryemciğim. İlginçmiş bu kadar benzemesi.
Abla tava ne durumda?
İlginçmiş. Şimdi ben hamurları koydum.
Tamam abla, gayet güzel olmuş.
Acaba diyorum peyniri mi koymam gerekir şimdi yoksa hamurlara mı devam edeyim diye bir sormak istedim.
Evet, artık peyniri koyabilirsin abla. Bir o kadar daha yufka koyacaksın üzerine. Aynı böyle batır çıkar, batır çıkar abla.
Peynirden sonra. Hı hı, tamam.
Bak bu tarifi evdekiler bayılacak. Annengil, babangil bence çok sevecekler abla.
Yalnız yaşıyorum ben canım.
Aa, abla zor olmuyor mu? Korkmuyor musun? Hani evde bir erkek olması gerekmiyor mu?
Yo, güçlü bir kadınım ben. Kendime yetiyorum.
Ya doğrudur abla. Yani sonuçta okumuş etmişsin yani. Doktor olmuşsun, bir odan var hastanede ki evinde olabilir yani. Öyle. Sinan'ı bahsettim.
E sen Sinan diyordun peki.
Abla onu yayacaksın abla.
Sinan'dan bahsediyordun. Sinan Bey'den.
Peyniri güzelce yayacaksın abla.
He, he. İyice yayacağım.
Yayacaksın. Normalde abla ben bunun içine maydanoz falan da koyuyorum ama şimdi bilemedim. Sen yersin, dişinde maydanoz falan kalır. Hani sen şehir kadınısın. Gülerler falan. Bizde olsa biz öyle geçeriz ama sen böyle belki üzülürsün dedim. Yedikten sonra dişinde maydanoz kalmasın dedim abla.
Fırçalardım canım. Sıkıntı değildi benim için. Bu kadar yeter mi peynir?
Yeter abla yani. Güzel olur. Hani biz zaten böyle içini çok bol koymuyoruz hani yetsin hamuru karnımızı doyursun diye ama sen istiyorsan daha koyabilirsin abla.
Yo, siz nasıl yapıyorsanız biz de bugün öyle yapalım.
Tamam. Çok güzel oldu abla. Şimdi onun üzerine aynı tekrar sok çıkar sok çıkar kapat abla. Böyle her tarafı eşit derecede kapansın ama o yüzden böyle çapraz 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 koyabilirsin abla.
Hı hı. Tamam, tamam. Bütün peynirlerin üstü iyice kapansın diyorsun Meryemciğim.
Hı hı. Sinan'ı tekrar bir daha.
Sinan Bey diyordun sen.
Ha, diyor muydum abla?
Sinan Bey diyordun, evet.
Ya diyordum da abla şimdi aslında Aslında iyi oldu abla bugün buluşmamız.
Bir yemekten.
Çünkü ben size başka birinden bahsetmek istiyorum bugün abla.
Aa, kim?
İşte bizim hoca efendinin yerine başka bir tane imam geldi. Abla ama çok konuşuyor. Çok konuşuyor. Nefes almıyor abla. Yani ben araya giremiyorum. Düşünebiliyor musun abla? Yani benim kadar konuşan biri araya giremiyor. Nefes alsın bir sussun diye bekliyorum. Olmuyor. Geçen bize gelmiş işte yengemin durumunu sormaya. Anlattı, anlattı, anlattı. Hadi abla ben de çok konuşuyorum ama benim anlattığım dinleniyor. Onun ne konuştuğunu anlamıyorum abla. Böyle felsefe mi yapıyor desem, işte kitaptan mı okuyor anlamıyorum ben. O kadar konuşuyor ama çorabı delik abla.
Hmm.
İşte abla yani hani o kadar şey anlatacağım bana dese ki senden hoşlanıyorum Meryem. Anlayacağım yani. Geliyor anlatıyor ki daha fazla vakit geçirmek istiyor benimle abla. Abla peki senin hayatında biri var mı? Hani ben böyle anlatıyorum sen anlatmayınca ben kendimi kötü hissediyorum. Sen de bana birilerini anlatsan abla.
Bu benim görevim Meryemciğim. Ben çok mutluyum seni dinlediğim için.
Ama abla yani öyle anlat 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 da yani bir yere kadar abla ya.
Tamam. Nasıl peki? Bu kadar hamur yeter mi? Sanırım bütün peynirlerin üstünü iyice kapattım.
Abla azıcık daha kapatman lazım yoksa yırtılır işte tavayı çevirirken.
Öyle mi?
Ya normalde benim sana yaptığım börek fırın böreğiydi abla ama fırınları bozulmuş.
Hı hı.
Ne yapsak dedik işte yani fırın da pahalı abla hele bu dönemde. Dedi ki tavada yap, aynısını tavada yap dedi. Hani ben de tavada olsun dedim ama biraz daha koymak gerekiyor abla.
Tamam. Tamam. Hepsini koyalım o zaman. Bunları. Hı hı.
Abla olmuş, bayağı iyi olmuş. Şu bir tane daha koydun mu abla sonra biz bunu pişirebiliriz. Böyle çıtır çıtır olacak abla. O kadar güzel olacak ki diyeceksin ki teşekkür ederim Meryem. İyi ki bana bunu öğrettin diyeceksin abla.
Öyle mi Meryemciğim? İyi, yani hiç yapacağımı sanmıyorum tekrardan ama yine de teşekkür ederim. Benim için farklı bir deneyim oldu.
Abla olmuş bu yani.
Teşekkür ederim.
Canım böreği yiyemeden gitti ya sıcak sıcak. Yani böyle doktor olunca da zor oluyor tabii aniden hasta gelebiliyor yani bilmiyorum ne yapacak ama inşallah yetişir. Adı da Peri yani. Gerçekten de peri kızı sanırım hiç bugüne kadar yumurta kırmamış insan olur mu ya? Ancak periler herhalde yumurta kırmadan bu yaşa gelir. Yani ben bilemedim. Ben şimdi bunu koyayım buna. Götüreyim yesin ailesiyle kız. Kadın hayatında ilk defa börek yapmış. Tadına bakmaması olmaz yani. Ben şimdi şuna koyayım. Böyle. Koyayım böyle. Götüreyim. Yesin. Ailecek yesin. Börek görsün mideleri. Yani ilginç bir bakayım hele tadına.
Yani kıymalısı daha güzel tabii ama pahalı. Tutup da kendim için kıymalı börek yapamam. Güzel güzel. Eline sağlık. Peri masalı gibi bir börek olmuş.